Beni iyi dinle behey efendim. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım. kırk beş yıl zulme boyun eğmedim. Mereke dilinde tecnis divanım. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım. Narman'da Hüseyin benim kardeşim. Turapta ayağım, ilimde başım. Cehaletle hiç bitmedi savaşım. Ben de bu toprakta edep erkanım. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım. Hasan zehirlendi Tebriz elinde. Mana oldu Arabi Fars dilinde. Doğdum Suhara'da çıldır elinde. Ben de bu toprakta bir kahramanım. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım. Bana zehir sundu hayat sakisi. Doldurdu sineme kederi yası. Çok aşığın zindan oldu dünyası. Nice aşıklara oldu meydanım. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım. Kurtulmadı gönlüm kederden yastan. Elin çıldır eli, yerin kabristan. Kasım Şenlik dedem, Yılmaz'dır ustam. Seyyati ocaktan gelen ozanım. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım. Adım Şenlik Kadiroğlu Hasan'ım.